Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili koçlar. Bugün sizin için tarot bakmak istiyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir değişiklik yapalım, tarot bakalım sizler için. Ve iş hayatınıza, aşk hayatınıza genel olarak birçok şeye bakacağım kartlarımla. Tek tek niyet alarak bakacağım arkadaşlar. Evet Koç burçları, bakalım sizleri neler bekliyor? Tarot kartlarımızı soralım. Neler söyleyecek? Şöyle yakın vadeye niyet aldım tabii ama kartlar ne konuşursa ben de onu size konuşacağım arkadaşlar tabii ki. Evet, şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle genel olarak bir bakalım. Güncel enerjileriniz ve yakın süreç enerjilerinizle ilgili neler söylüyor kartlarımız. Şimdi sevgili koçlar, aslında içinizde böyle bir üzüntü var. Üzüldüğünüz bir şeyler var. Hatta üzüldüğünüz değil de taşıyamadığınız, kaldıramadığınız, hazmedemediğiniz durumlar. Belki haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz ve içiniz içinizi yiyor adeta. Biraz sıkıntılar gördüm. Ama şöyle bir durum da var. Kendinizi sanki böyle hiçbir şey yokmuş gibi odaklıyorsunuz ve bazı sorunlardan, sıkıntılardan işte onlar yokmuş gibi davranarak kaçmaya çalışıyorsunuz. Şöyle ki işte çok fazla belki neşeli davranmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çok mutlu dışarıya görünmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu hem kendi içinizde bu durumu atlatmak için yaptığınız bir savunma mekanizmasıdır. Hem de aynı zamanda böyle hissetmeye zorluyor olabilirsiniz kendinizi. Ama içsel sıkıntıların, yaşanılan durumların, uğradığınız haksızlıkların dışa vurumunu çok tam tersi olarak gösterdi bana. Ve şöyle ki güçlü duruyorsunuz ve bu süreci güçlü bir şekilde de atlatmaya çalışıyorsunuz sevgili Koç burçları. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Özellikle sizi kullandığını düşündüğünüz kişi ya da kişilerle şöyle bir yüzleşme yapmak isteyeceksiniz gibi görüyorum. Çünkü içinizde bir acı, bir sıkıntı var sevgili koçlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kartlarımızı seçelim sizin için. Şimdi Bütün bunlara rağmen bir de etrafınızda sıkıntı yaşadığınız iki kişiye işaret ediyor. Bir tanesi biraz yaşça büyük bir otorite olabilir, patronunuz olabilir varsa veya bir aile büyüğünüz. Biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Onun belki bir baskısı, bir mobbingi ya da sizi streslendiren herhangi bir davranışına maruz kalıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda nazar, negatif enerji, çeşitli blokajlarla sınandığınız bir dönem olabilir. Yalnız size şunu söyleyeyim. Birisinden ya da arkadaşlar bazen böyle öyle durumlar, öyle anlarda şifalanır ki hiç böyle tahmin etmediğiniz zamanlarda olur. Bir bakarsınız çok hiç düşünmediğiniz bir insan daha doğrusu size destek olabilir, el uzatabilir, yardımcı olabilir. Böyle bir mucizeyi yaşayabilirsiniz. Ya da kendi kendinize bazı sorunları, sıkıntıları atlatmak için daha güçlü hissedebilirsiniz. Aslında bu dönem yaşadığınız bu durumlardan bir anda çıkacağınızı gösteriyor bana ve bir anda her şeyin düzelmeye başlayacağını gösteriyor arkadaşlar. İçsel sıkıntılarınız, dışarıdan gelen sıkıntılar, her biriyle ilgili siz bu mücadeleyi devam ettirdiğiniz sürece bu durumun içinden çıkacaksınız sevgili koçlar, merak etmeyin. Bazılarınız çok yakın dostluk, arkadaşlık, aile etkisiyle de çıkabilirsiniz. Evet, şöyle bir iş hayatı diyelim. <clears throat> İş hayatı niyet alalım arkadaşlar. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek işle alakalı. Şimdi işle ilgili şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten siz iş hayatınızda dört dörtlük olmaya çalıştığınız gibi hep birilerine de destek olmaya çalışmışsınız. Sadece kendinizi düşünerek ilerlememişsiniz. Aynı zamanda çevrenizdeki insanlara da destek olmuşsunuz. Fakat öyle bir şey olmuş ki şu anda yalnız bırakılmışsınız. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını maalesef ki kötülük veya bir vefasızlık olarak almışsınız. İnanamıyorsunuz bazı yaşananlara. Biraz yalnız gördüm sizi iş hayatınızla ilgili. Belki bazılarınız işten ayrıldınız. Belki bazılarınız işten ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü her şey eskisi gibi değil ve bir anda kendinizi yalnız hissettiğiniz durumlar olmuş olabilir. İş değişikliği veya işten ayrılma durumu yaşadıysanız şunu bilin ki çok güzel bir kapı aralamışsınız. Yani siz aslında doğru olanı seçmişsiniz sevgili koç burçları. Yeni dönemde ise iş hayatınızda biraz daha böyle rakipleriniz fazlaymış gibi hissedebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, çok güçlüsünüz, donanımlısınız. İşle ilgili her zaman başarılı olmak için yeterince kendinizi tecrübelendirmişsiniz zaten. Bir defa böyle bir şeyler iyi gitmeye başladığında gerisi gelecek zaten. İşle ilgili yeteneklerinizi ortaya koyun arkadaşlar. Yapabildiklerinizi ortaya koyun. Kendinizi geri planda tutmayın. Yeni iş başlangıcı yaptıysanız veya bir birim değişikliği yaşadıysanız özellikle kendinizi, yapabildiklerinizi ortaya koymanızda fayda var. Yani çekinmeyin. Yani birileri üzerime gelir diye düşünmeyin. İş hayatınızda zaten başarılısınız. Daha da başarıya ilerleyeceksiniz. Artık diyorsunuz ki çok hüzne yer yok. Çok böyle enerjinizi de düşürmek istemiyorsunuz. İşle ilgili güzel şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Bir de geçmişte sizi üzen biri ya da birileri olduysa onlara öyle bir cevap vereceksiniz ki aslında yeni dönemde yaptığınız işlerle. Yani geçmişte bazılarını şaşırtacaksınız ve gıpta ettireceksiniz başarılarınızla. O yüzden devam diyorum sevgili koçlar. Aşk hayatınıza bakalım mı? Şöyle bir de aşk hayatınızı yorumlayalım sevgili koç burçları. Evet, şimdi aşk hayatınızla ilgili arkadaşlar çok güvenmediğiniz bir insanla birlikte oluyor olabilirsiniz. Yani şöyle bir şey var, sevdiğiniz insan, aklınızdaki kişi ya da partneriniz maalesef ki size güven vermiyor. Onun belki birkaç yalanını yakalamış olabilirsiniz, birkaç yanlışını yakalamış olabilirsiniz. Onunla ilgili biraz böyle düşünceli olduğunuzu görüyorum ve onu gözlemliyorsunuz. Yani sen benim için doğru insan mısın? Acaba düşündüğüm gibi olumsuz durumlar mı var? Yoksa yanılıyor muyum? İşte biraz gözlemlemek isteyeceksiniz bazı kararları almadan önce. Seviyor muyum, sevmiyor muyum diye belki kendinize bile soracaksınız. Acaba doğru insanla mı odaklıyım? Doğru insanla mı beraberim? Bunları kendinize soracaksınız. Bunun muhakemesini çok fazla yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir gözlemleme içerisinde özellikle aşk hayatınızda olacağınızı görüyorum. Devam edelim aşk hayatınızla arkadaşlar. Evet, şimdi gözlemlemenin sonunda eğer yanlış giden bir şeyler varsa yalnızlığı bile göze alabilirsiniz. Bu sizin için çok zor değil. Karşınızdaki kişiye göre daha güçlü bir enerjidesiniz. Yani bir şeyler olmuyorsa, gitmiyorsa sizin için yolunuzu çizmek çok da zor olmayacak. Şunu bilin ki sizi kaybettiği için üzülen tarafı olacak. Eğer kaybederse tabii ki. Eğer sabrederse ve kendisine anlatıp açıklayabilirse, kafanızdaki soru işaretlerini cevaplarsa bir şeyleri devam ettirebilirsiniz. Ama keskin bir kararın çok öncesinde olduğunuzu görüyorum ve o kararı vermeden önce de bayağı düşünüyorsunuz. Aynı zamanda Ben ne yapıyorum da işte aşkta böyle durumlar oluyor, niye böyle insanlar karşıma çıkıyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu kendi kendinize soruyorsunuz elbette haklı olarak ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen bazı zayıf yönlerimizi geliştirmek için gerçekten bazı insanlarla yollarımız kesişebiliyor. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Belki de bazı düşüncelerinizi değiştiren bir durum yaşıyorsunuz. Yani bir karma yaşıyorsunuz ama sonunda bu ilişkiden ya da bu sevgi bağının içinden çıktıktan sonra çok daha farklı bir siz olacaksınız. Ya da bu ilişkiye devam edecekseniz yine çok daha farklı bir siz olarak devam edeceksiniz. Ve karşınızdaki partnerde de şeffaflık ve dürüstlük her zaman için sizin için ön planda olacak. Mutluluğu seçeceksiniz, onu söyleyeyim. Yalnız ya da beraber fark etmez. Hangisi hayırlıysa hakkınızda o olacak zaten. Genel anlamda da olumlu göründüğünü söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.